Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Meryem'in hafta içi okulda yaptığı etkinliklerden bazılarını inceleyeceğiz.
Ya.
Evet, o ne?
Kare.
Evet, şekiller var.
Bak bu boyadı.
Evet, ödevi vardı aslında Meryem'in ama Meryem'in okuldan gelir gelmez yapmak istedi. Hemen yaptı. Diğer etkinlikleri beraber gösterebilirsin ödevini. Böyle eşleştirme oyunları vardı.
Neden? Bu da sak, bu da sak, bu da sak, bu da, bu da, bu da.
Aha. Evet, soğuk sıcak kavramları vardı. Hı. Sıcak ve soğuk nasıl oluyor?
Hayır, hayır.
Evet. Soğuk ve sıcakları eşleştirdi Meryem. Sıcakları da yuvarlak içine aldı. Evet. Evet. Burada gece gündüz kavramları vardı.
Ya, ben bu anne idi ya.
Bu ne? Bana mı hediye etmek istiyorsun? Teşekkür ederim. Yoksa benim için mi yaptın bunu?
Habidi içi.
Evet. Hobi atölyesinde kolye yapmış Meryem bu hafta. Vay, çok güzel bir kolye ya. Ben bunu kullanırım.
Bak ben bu anne idi içi. Ah boyadı bak.
Neden az boyadın onu?
Nasıl istedi?
Canın öyle istedi. Peki. Burada boyama yapmış. O ne?
Uçakta kare durak. Bu dikdörtgen adı idi eti.
Dikdörtgen. Evet, şekilleri. Bana da bunu da mı hediye ediyorsun? Şekilleri öğrenmiş sanırım. Evet. Hadi bakalım çıkar.
Var bu anne idi eti.
Evet, bu da böyle açık kapalı kavramları var.
Bu eti eti.
Her şeyi benim için mi yaptın? <laughs> Her şeyi bana hediye ediyorsun.
Bak bu kan içi, bu
Kan mı olmuş?
kan içi. Bunu
Bu kimin için? Kan. Kalp. Hı. Evet.
kaç bu kaçı o. Kaç boyu oy boya.
Evet, sol tarafta kalp, haklısın. Kızılay haftasını kutlamışlar.
Nana ben bu anne eti.
Vay, çok güzel bir resim.
Boyu boyadım.
Çok güzel bir resim. Arkasını da çizmiş. Bunu söylüyor. Kesin kaçamak yaptı bunu. Yaramazlık yapmak için. Böyle çok güzel yapıştırmalardan hediyelikler var.
Bitti.
Bitti mi? O ne? Ha, şekiller mi yine?
Bitti.
Bitti, evet.
Ben bu anne eti, bu anne eti.
Böyle Meryem'in kağıt üzerine yaptığı etkinliklerden bazıları bunlar.
Aşağıda idi.
Evet, şimdi okuldaki kağıt üzerindeki etkinliklerimizi inceleyeceğiz. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Meryem gene şımarmalara başladı. Ne yapıyorsun? Bize dans yapıyor arkadaşlar Meryem. <laughs> Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım ya. Tamam arkadaşlar. Ay, niye bağırıyorsun ya? Ay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yap arkadaşlarına. Öpücük at.